Merhaba sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa burcuna dahil olanlar, iki bin yirmi dört Mart ayının on sekiz yirmi dört haftası üzerine astrolojik yorumlarımı paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Öncelikle on sekiz Mart Pazartesi günü Neptün kavuşumu var. Uzun süredir devam eden yorucu ve yoğun dönemin askıya alındığı, daha tabiri caizse kendinize otomatik pilota alıp ilerleyebileceğiniz bir haftaya başlıyorsunuz. Öyle bir giriş yapıyorsunuz. Dinlenmenin ve kendinize öz öncelik vereceğiniz bir dönemi, bir haftayı başlatacaksınız ve iş hayatınız ya da gerek hayatınızla alakalı olan gelişmelerde te-, devam edebilen, daha otomatik olarak yapabildiğiniz kazançlı, karlı ya da olumlu bir haftayı başlatmış olacaksınız pazartesi günü itibariyle. on dokuz Mart Salı günü Koç burcundaki Merkür ile Koç burcundaki Kuzey Ay düğümü kavuşumu gerçekleşecek. Bu da daha gizlilik içerisinde hareket etmeye meyilli olabilirsiniz ve bu konuyla ilgili çevrenizden ciddi eleştirilebilirsiniz. Salı günü itibariyle daha kendinize kapanacağınız bir hafta. Özellikle uzun süredir devam ede gelen ve zihninizde saran olumsuzluk ya da kötü düşüncelerinden kendinizi arındıracağınız, ma-, e, devletle ilgili hukuksal anlamda evrak ya da belge konularıyla ilgili daha rahat çözüme kavuşabilmenin yolunu ya da formülünü keşfedeceğiniz bir gün olacaktır Salı günü ve bu yönde de adımlar atmaya başlayacaksınız. yirmi Mart Çarşamba günü Güneş'in Koç burcuna geçişi ve Koç burcundaki Merkür ile Koç burcundaki Şiron kavuşumu, e, olacak. Bugün özellikle yavaşlama, sakinleşme, bir nefes alma, kendi özünüze dönme, eğer iyi kontrol edebilirseniz tabii ki de depresyon gibi durumlara neden olabilir. İyi kontrol edemezseniz depresyon gibi durumlara sebep olabilir. Yalnızlık günü olacaktır çarşamba günü sizin için. Güneşin bu seyahati, yani Koç burcuna geçişi ile beraber, e, çabanızdan, e, bu yaşamı kontrol etme yönünde, kontrol etmekte zorlandığınız ama kontrol etme çabasında olduğunuz konulardan artık bir vazgeçmeniz gerektiğini size bildirir. Bu süreçte uyku düzeninde aksaklıklar yaşayabilir, ruhsal anlamda sorunlar, daralmalar gibi durumlar söz konusu olabilir. Yalnız bu hafta, e, belli gezegen hareketlilikleri özel hayatınız ve zevklerinizin gündemde olacağını da size bildirmekte. yirmi bir Mart Perşembe günü Koç burcundaki Güneş ile Kova burcundaki Plüton arasında bir sekstil açı gerçekleşecek. Balık burcundaki Venüs ile de Balık burcundaki Satürn arası Satürn kavuşumu gerçekleşecek. Bu yalnız olanlar için tabii ki daha çok tensel anlamda paylaşımların ön planda olacağı birliktelikler kurulabilir. Cinsel anlamda daha aktif, hareketli, güçlü, tutkulu duygular içinde olabilirsiniz Perşembe günü.
İsteklerinizin, hedeflerinizin konusunda inatçı ve ısrarcı bir tavır takınabilirsiniz. İlişkilerde kıskançlık, bireysel isteklerinde ya hep ya hiç tavır takınabilirsiniz uyarıları var Perşembe günü için. Cuma günü yirmi iki Mart Cuma günü ise Mars'ın Balık burcuna geçişi ve Ay Satürn yakın görünümde olacak o gün. Bu hafta bütün hafta boyunca sizi etkileyecek olan özellikle iş ve çalışma ortamı, birlikte çalıştığınız ya da yaşadığınız kişiler, günlük rutin işler, kişisel gelişim, sağlığınızı ilişkilendiren, sağlığınızla ilişkilendirebilecek olan konular, çok çalışılması gereken durumlar ya da angarya uğraştırıcı işler konusu e, Cuma günü özellikle hayatınızda çok ciddi bir yer alacak. Hatta işinizle alakalı özellikle angarya olarak sayacağınız konularda e, ciddi bir e, uyarı alabilir. Bunu hızlandırma ya da bu angaryadan artık bir an önce kurtulma yönünde ya yöneticiniz, patronunuz yönünden alacağınız haber e, uyarılar ya da sizin kendinizin artık hani bunları da bitireyim de kurtulayım diyebileceğiniz bir başlangıç günü de adımını atmış olacaksınız Cuma günü. Cuma günü bunun dışında ikili ilişkilerinizle alakalı da iletişimde dilinize dikkat edin uyarısı da verilir. yirmi üç Mart Cumartesi günü Ay Entöre konumunda olacak. Bu özellikle iş yerinin ya da e, iş yeri ya da kurumsal yapısında bir takım değişiklikler meydana gelebilir iş yeriniz içerisinde. Bazı görev değişimleri pek hoş karşılanmayabilir. Özellikle sizin açınızdan. E, iş yükünüz artabilir. Yeni bir takım projeler için, e, yeni projeler, işler için görevlendirilebilirsiniz. Ardından yirmi dört Mart Pazar günü, yirmi dört Mart Pazar Merkür Doğu uzan-, uzanımında olacak. Daha çok çalışacağınız ama daha fa- çok fazla da takdir göremeyeceğiniz bir süreç olacak bu. Sağlıkla ilgili konularda destekleyici etkiler altında olacaksınız. Kötü bir takım alışkanlıklar bu pazar gündeki etkilerle beraber artık hayatınızdan da çıkmaya başlayacak. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Boğa. Kadim Kehanet yöntemi tarotu kullanarak haftalık üç kart çektiğimizde Boğa burcuna verilen e, güzel haberleri paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Genel olarak ilk kartınızı çektiğimde Tılsım Altılısı kartı geliyor. Tılsım Altılısı maddi açıdan dengeli ve istediğiniz gibi giden bir döneme gireceğinizi söyler önümüzdeki bu hafta. Ve yine aynı şekilde kazancınızı sevdiklerinizle paylaşabilir, mutlu bir döneme geçebilirsiniz. Bu dönem bağış yapmak için de oldukça uygun bir dönem olarak görülüyor. Bu kart kimi zaman çok fazla veren tarafı olduğunuzu gösterirken, kimi zaman da insanlardan çok fazla beklentilere sahip olduğunuzu, özellikle verdiklerinizin karşılığını beklenti içerisine girdiğinizi, kendi ayaklarınız üzerinde durmanız gerektiğini de söylemekte. Buradaki kendi ayaklarınız üzerinde durmanız gerektiği konusu sadece maddi ölçekte değil. Maddi olarak yaptıklarınızın karşılığında yalnız da yaşanabileceği, yaptıklarınızın karşılığında bir şey olmaması Durumunda da tepkisel davranmamanız gerektiğini bize öncelikle söyler. Bunu söylemiş olalım. Ardından aşk hayatı. Aslında aşk hayatıyla alakalı bu hafta farkındalığınızın artacağı bir hafta. Tabii ki de sizin alacağınız kararlarla bunun gelecekteki meyvelerini yiyebileceksiniz. Çünkü gelen kartınız ölüm kartı. Ölüm kartı tabii ki de bir fiziksel anlamda yok oluşu bize temsil etmiyor. Bu daha çok e, hayatınızda, aşk hayatınızda e, eskisi gibi işe yaramayan olumsuz duygulara saplanıp kaldığınızı ifade ediyor. ifade ediyor. Özellikle e, geçmişteki bitmiş bir ilişkiye saplanıp kalmak dahi diyebiliriz buna. Eğer ilişkiniz var ise bu ilişkide değişimi hissetmeniz gerektiğini bize anlatıyor ve diyor ki bunu anlamalısınız ve bunu kabullenmelisiniz. Bu sizin için önemlidir. Bu önümüzdeki hafta bu konuyla alakalı bu ilişkinize e, bu ilişkinizle ilgili artık objektif olmanız gerekiyor. Çünkü ilişkiniz bitmesi gerektiği konusunda bir işaret veriyor bu kart bize. Bu bitmesi dediğimiz şey illa ilişkiyi sonlandırmak demeyelim. Mevcut takılı kaldığınız o e, konulara, o konuları bitirmek anlamına da gelebilir. Aynı eğer ilişkiniz sağlıklı ve düzgün ilerlemiyorsa bitmesi sizin için çok daha iyi olacaktır uyarısını da veriyor. Ama eğer ilişkiniz yoksa o zaman da diyor ki bize aşk konusunda gelecekteki ilişkinizde ilişkinizin size değişim sağlayacağı, daha sağlıklı bir insana dönüşüp çok daha sağlıklı bir hayat süreceğinizi işaret eder. Kısacası yeni başlangıçlar için olumlu bir haftaya girmiş olsak da mevcut ilişkide ilişkinin gidişatını yeni bir sürece taşımak sizin için olumlu olacaktır. Onu da bize ifade eder. Kariyer anlamındaysa asa altılısı, değnek altılısı bu size birçok iyi anlatımı vereceği gibi özellikle kariyer anlamında her şeyin istediğiniz gibi olacağı günler başlıyor. Bu başarı ve kendine güveni anlatan bir kart olduğundan yakın zamanda iş hayatınızda pek çok değişimin tam da istediğiniz gibi olacağını göstermektedir. Bu mutlu olacağınız, her zaman ne e, olmasını istediğiniz konularda başarıya ulaşabileceğiniz anlamında. Terfi gibi, ikramiye gibi e, durumlarda söz konusu olabilir. Hatta yeni anlaşmalar, yeni iş anlaşmaları, yeni bir düzene geçiş, giriş anlamına gelebilir. Her ne kadar geçmişte pek çok mücadele içerisine girmiş olsanız da artık bunların meyvesini yeme vakti geldi. Bu hafta egonuza ve kibrinize yenik düşmediğiniz sürece kariyer konusunda size olumlu görüşmeler ya da olumlu dönemler bekliyor olacak önümüzdeki bu bahsedilen on sekiz yirmi dört Mart arasındaki haftada. Para konusundaysa zor zamanlarınızda aldığınız kararlar sayesinde bugün finansal durumunuz gayet istediğiniz gibi gittiğini ifade etmektedir bize. Parasal anlamda iyi günlerin sizi beklediğini söyler bu kart. Anı yaşamanız ve bu konuda rahat olmanız gerektiğini anlatır. Ancak her konuda olduğu gibi bu konuda ölçülü davranmanız gerektiğini söyler. Savurganlıktan kaçınmanız gerekir. İleriye dönük yatırım yapma düşünceniz varsa da bu hafta bunun için en olumlu ve kazançlı hafta olacaktır diyebilirim. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.